Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün tekrardan kasa açıyoruz. Bugün güzel kasalarımız var. İnşallah bugünkü videoda güzel vurgun atacağız. Evet arkadaşlar, şu anda ekranda görmüş olduğunuz üzere çekilişimizi, A K çekilişimizi kazanan kişi ekranda. Kazanan kişi ve yedek kişi için bir bilgilendirme söyleyeyim. Kazanan kişi ilk iki gün içerisinde bize ulaşmazsa yedek kazanan kişiye hediyeyi teslim ediyoruz. Bugünkü videomuzda da çok güzel bir hediyemiz var. Onu da videonun herhangi bir yerinde size göstereceğim. Yanımda nişanlım var. Hoş geldin balım.
Hoş bulduk.
Which one you think we start in balım?
I think we should start with the clutch case.
Okay. Bu arada arkadaşlar artık günde bir değil iki tane hediye alıyorsunuz. Bir tane çekiliş benim kanalımda, bir tane çekiliş nişanlımın kanalında. Ona da açıklamadan abone olmayı unutmayın. Videolarını takip etmeyi unutmayın. Çok güzel bir Deagle çekilişi geliyor. O zaman bir clutch kasasına eldiven vurarak bir başlayalım değil mi?
Aynen öyle.
Şuradan bir eldiven vursak mükemmel olur. Ama M P dokuz. I want to glow.
Yeah, we're getting a glove.
You get it, I'm not.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Ben bir şey çıkaramıyorum arkadaşlar. Dünkü videoda iki tane Printstream çıkardık, o kadar. Bize çıkan bir şey yok yani. Float'u güzeldi bu arada Printstream'in. Ama nişanlımın hesabına gelecek videoyu izlemeniz lazım. Çıkan şeylere kafayı yersiniz. Bana hiçbir şey çıkmıyor. Hadi bakalım buradan çıkaracak mıyız? Ya çok umutluyum aslında bugün bir şey çıkarma konusunda ama. Last five. What do you thinking?
I feel like you're gonna get gold very soon. Oh, nice.
Nice! Nice! Fiyatı yükselmişti bunun. Fiyatı yükselmişti.
Field tested, but it looks good.
Yeah, field tested, but this skin like three months ago seven dollar. Now expensive because good glove trade up. elli üç dolar. Tertemiz fifty-three dollar. Nice start.
Oh, wow.
Nice start.
Good start.
Güzel bir başlangıç oldu. Son üç. Ya şuradan bir tane, şuradan bir tane spor.
Aloha.
Hadi, hadi ver bize bir tane daha geçti bak. Okay.
Last one, right?
Last two.
Oh, two.
Last two.
I feel like a glove is coming.
I hope just have the.
I feel like it's coming now.
Hadi.
Hadi. Oh,
Revolver. Last one.
maybe last one.
Okay. We open the Pandora's box.
E, P iki binimizi alıyoruz. Tamam. Hiç sorun yok. Bir tane daha eldiven kasamız var. One more glove case, but this is I want the Onitaji anyway. Skeleton Knife Fade. I want. Go.
I have a good feeling. I feel like today we're opening
I am opening or you opening?
a glove.
<laughs>
Mm, maybe.
I want to be honest. Ee, buradan da hiçbir şey çıkaramadık. Olur. Olur. Şu Hydra'ları bitirmek istiyorum. Dayanamayacağım. Burada güzel güzel duruyor. Operasyon kasası. Hellfire gelirse bizi mutlu eder. beş yedi güzel olur. Oyun güzel olur. Eldiven güzel olur. Ama P doksan güzel olmaz. Bal. We need. Hellfire. Onitaji.
Okay.
Our glow.
I don't know. I have a good feeling about the glove today.
I hope this is last glow case. Hellfire. Hayır, ananı sikeyim.
Oh,
Pahalıydı o ya. Hellfire'ın gelmesi lazımdı. Para ediyordu. Neyse. Daha üç tane var. Last three. Daha geçti. Ve S S C aldık. Ah. Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi oğlum, üzme bizi. Ver bir tane eldiven. Veya oyun tacı falan. Bir şey ver. Gidelim.
Hadi Hydra.
Hadi Hydra. Hydra operasyon oyunun en iyi operasyonuydu. Hadi. Ve
Yok.
mutsuz son. Yok. Okey. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Time to open Printstream.
<laughs>
I hope so. Dün iki, dün iki tane Printstream açtık.
Yeah, I hope so.
Bugün de açalım hadi. Yesterday we opened two, today I want to. <laughs> Gelmiyor yine. Yine gelmiyor. Gelmemeye devam ediyor. Ve beni sinir ediyor. I'm fucking fuming now.
Don't be few minutes coming.
Bro, come on. Okay.
Oh, I like that.
I can give you. When you say I'm open.
Aç.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ver bir tane iskelet fade. Yok. Hadi oğlum. Ver bize şuradan Printstream. Bir şey var ya. Hadi. Bak, o kadar fade istiyoruz. Uzun zamandır fade istiyorum ama bir fade açamıyoruz. Burada iskelet fade var. Bak bıçak kayboldu geldi. Geliyor bu sefer. Bu sefer geliyor. Bu sefer geliyor. Yok.
Hadi ya.
Çok şanssız.
Yok. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere deagle printstream vereceğim. Yine bunun çekilişini yapmıştık. StatTrak yapmıştık. Bu sefer tekrar yapıyoruz. Bu sefer Battle Scar'da olsun. Hiç sorun yok. Gayet güzel. Hiç bozmaz yani. Yapmanız tek gereken şey kanala abone olup yorum atmak. İyi şanslar. Evet, on tane kasamız kaldı.
Hadi bakalım.
Last ten case and we don't have anything. Bizon, I hate this skin. Son beş. Chat gelmiyor bir şey. Chat hiçbir şey gelmiyor. Bu kadar şanssızlık olamaz. P doksan Bizon, her yere zaten Bizon. P doksan Negev. Yani göremiyorum şu kırmızıları. M P yedi yerine bari Deagle açsaymışız ya. Neyse, nice try. Bir P doksan daha çıkardık. Bir daha oynamıyorum. Sadece P doksan oynayacağım. S S G. Tamam. Hızlattım. Bunu da hızlatacağım. Evet. Zaman geldi ki.
Okay, five more.
Zaman geldi ki Fire Serpent. Bir kere daha niye olmasın? Haydi bakalım. Fire Serpent zamanı. P doksan geçti. Hata verdi. Hani P doksan veriyordun ya oyun. Buradan da verebilirsin mesela. Şanssızlığı açamadık. Bir videoda çıkarıyoruz. Diğer beş videoda çıkaramıyoruz. Hadi oğlum. Boka batırılmış Galil.
Hadi ya.
Shitty Galil.
Hadi ya.
Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya. Yok chat. Şanssızlık. Favor case'ten devam. Hı. Son kasa.
Gold, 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 gold.
Gold, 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 gold.
Hadi. Hadi gold.
Hadi oğlum. Ve ah, bari Zirka'ya.
Yapma ya.
Evet arkadaşlar. Bugün de bir şey çıkaramadık. Bir M P yedi ile yetineceğiz artık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.